Hello arkadaşlar. Ben şimdi bebeğin sesini keseceğim ve kurutacağım. Aa, buraya ne olmuş? He, bir şey olmamış. Kızarmış. Arkadaşlar bak buraya ne oldu? Gidiyor. Kedi çamalada. He? Yok, kedi kedi. Bir şey yapmış. Şimdi arkadaşlar şimdi bu sesini kestim. Şimdi sesini kestikten sonra çıt kestim. Şimdi film çektiğince ne yapıyoruz bilmiyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Beni de tatile gittik. Çun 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 çun. Şöyle oturabilirsiniz efendim ya. Bir tane bebek oturduk şimdi. Fış fış. Atayım. Vum vum. Vum vum. Vum vum. Vum vum. Vum vum. Vum vum. Vum vum.
Anlatıyor musun neler yaptığını?
Evet. Dur. Fış fış fış.
Ama konuşarak anlat öyle değil.
Tamam şimdi arkadaşlar. Çık. Çın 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 çın. Tamam arkadaşlar. Biraz şu sesi keselim arkadaşlar. Kestik. Biraz sesimizi kıyam yapacağım. Tamam. Vıyın, tamam vıyın. Gel. Şu gerek. Tamam. Şimdi sesimizi keselim. Şu taraftan çek. Şimdi bir şey ucundan bu. Olaya tamam. Tamam gidiyorum. Ama izimiz vardı tamam mı? Ama biraz. Çocuk da herhalde. O. Tamam. Bir. İş, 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 iş. O. Biz, iş, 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 iş. Dur, dur,
Seyircim konuşsana, öyle oyun konuş.
Tamamdır. Şimdi biz keseceğiz.
Ne anlatıyorsun acaba?
Sizin
Ama hiç güzel konuşamadın. Sera benden telefonu istedi. Arkadaşlarıma ben oyun oynadığımı anlatacağım dedi. Ama ne oynadığını doğru dürüst anlatamıyor.
Anne, sen burada belki topu yıkadım ama
Kaydıralım bence. El salla.
dur, anahtarımı göstereceğim.
Anahtarlığını gösterecek size. Evet, bekleyin.
Bunu göstereceğim.
Hı, evet. Bakın arkadaşlar geliyor. Şemsiyeyle anahtarlık aldı Sera. Onu göstermek istiyor.
Bunu Ziyaha'ya verdi, bunu marketten aldık.
Evet, halası verdi. Onu da marketten aldık değil mi anneciğim?
Arkadaşlarımın beni alternatifi söylemem gerek.
İstersen arkadaşlarına el salla.
Hayır. Arkadaşıymış. Şimdi
Bence bir kapatalım.
arkadaşlarımız şimdi biz şimdi hiç kapatmayayım kamerayı.
Ha. Ama birazcık kapatalım. Ben bir teyzeni arayacağım.
Hayır.
Gelecek mi onu soracağım.
Evet.
Tamam, şimdilik el salla. Görüşürüz de.
Bye arkadaşlarım. Yeniden biz sizi kamera çekeceğiz, tamam mı?
Yeniden kamera çeker benim kızım. Ah tatlı kızım.